Herhalde yıl kaç senesi olabilir? 2000 yılları, 2000'li yıllarda bundan ben de fırında çalışıyorum. Fırında çalışıyorum. Tabii semtte mahalle var burada. Hanım kadınlar falan böyle zaman zaman kapılarının önünde oturuyorlar. İki tane yaşlı bir ablamız vardı. İkisini de tanıyoruz yakinen. Mahallemizin eski hanımlarından. Biraz Romen bunlar. Romen hanımlardı. Ben de bakkala ekmek getiriyorum. Elimde kucağımda ekmekler var verirken bana bir tanesi dedi ki ya Mustafa Bey dedi size bir şey sorabilir miyim dedi. Ben de buyur abla dedim falan. Tabii ekmekleri bıraktıktan sonra geldim. Ya dedi bir şey soracağım dedi. Ne olur bana yardım et falan. Buyur. Ya dedi biz öleceğiz ya dedi. Evet. Şimdi o öldükten sonra iki tane adam gelecek oraya dedi. Soracaklar bize dedi. Dedi ben onları bilmiyorum dedi ya. Bir kağıda yazar mısın dedi onları bana. Vallahi ben şaşırdım kaldım onun karşısında. Böyle bir sözün karşısında. Ama samimi de buldum yazdım. Dedim evet yani o
Soruları cevapları soruyor değil mi?
İmanın şartları.
iki tane melek gelecek soracak işte Rabbin kim, işte kimin ümmetisin, işte peygamberin kim, dinin ne falan soracak.
Münker nekir. Peygamberin
Dedi bilmiyorum onları. Dedi bana dedi bir yazar mısın? Dedi ben ne diyeceğim onlara dedi ben. Yaz bana dedi bir kağıda dedi bir dakika dedi. De verdim ona. Ha dedi şimdi dedi. Gelsinler dedi. Soracaklar bana bilmem dedim bak al sana göstereceğim kağıda. Allahu Ekber. Aynen böyle abi. Ve bu kadın bir dönem sonra aradan birkaç sene içinde vefat etti.
çocuğunu gördü.
Bunun bir tane Deniz diye bir torunu var. Kız. Kız torunu. Bu kızcağız o kağıdı çantasından hiç ayırmamış onu. Yanından hiç ayırmamış o benim yazdığım kağıdı. Bu kadın, bu kızcağız torunu onun içine, kefenin içine koymuş o kağıdı. Ve öyle gömdüler onu. O kefenin içinde o soracak ya ona. O kağıtta cevapları var. Onun içine koydu. Şimdi bize enteresanlığı ne? Yani bakın bilmiyor ama o kadar samimi ki. Hiçbir şey bilmiyor. Gerçekten bilmiyorlar ama. Yani biliyorlar desen ben bilmediklerine şehadet ederim. Vallahi billahi. Bilmiyorlar ya. Bir şey öğrenmemişler kadınlar. Vallahi biz bunu zaman zaman aramızda hep konu olduk. Bu samimiyetten dolayı Allah onu affedebilir. Cenab-ı Hak onu bu göstermiş olduğu bu samimiyetten dolayı Cenab-ı Hak inşallah affeder.
Ne dedi? Daha kağıt değil.